Bu işin bayraktarlığını T G R T Ana Haber, Genel Yayın Yönetmenim Ercan Seki ve ben Ekrem Açıkel yaptık. Fikri takip gazetecilikte esastır. Bu haksızlığı düzeltin. Sayın Bakan'a da buradan seslenelim. Fahrettin Bey, her zaman iyi uygulamalarınızda yanınızda olduk. Ama devlet tıp mezunu, vakıf tıp mezunu, bu ötekileştirme nedir ki? üç bin öğrenci, bir asgari ücret. Çocuklar hastalara bakacaklar, bize hizmet edecekler. Pazartesi, salı önümüzdeki hafta bu işin takipçisiyim. Açık söyleyeyim. Bu ötekileştirme, bu ileriye doğru itme, siz çekilin deyip de başkaları gibi öne çıkartma, hayır. Biz burada yokuz ve haberini emin olun yaparız yine. Starlink, yani uydudan limitsiz, kesintisiz internet. Despotik, otokrat, tüm rejimlerin en önemli silahı. İnternetin fişini keserim, düğmesine basar kapatırım. Elon Musk atıyor uyduları, geçiniz. Ben yere de küçük bir istasyonu kurarım. Limitsiz her yerde hızlı internetiniz olur. İşte Ukrayna, Rusya kesemedi, kullanıyor Starlink'i. Ve bugün öğreniyoruz ki rest Elon Musk, bende para bitti arkadaş. Ben artık bunu finanse edemiyorum. Ya bu Amerika, Pentagon ödesin ya da bir yerden para bulun. Ben Starlink'i kapatacağım Ukrayna'da. Bu noktaya gelmiş durumda. İşte çark mı ediyor? O ara manşeti de attık. Niye? Yani Ukrayna'nın bu savaşı uzun süre sürdürülebilir değil. Sonunda Rusya'nın gücü ön plana çıkacaktır. Bir şekilde sulh olunmalı diye açıklama yaptı. Ardından da şunları söyledi. Ukrayna'ya yirmi bin Starlink uydu birimi bağışladık. Uydular yukarıda duruyor ama yerdeki aparat. Maliyeti bunun seksen milyon dolar. Yıl sonuna kadar bu yüz yirmi milyon doları bulacak. Bende para bitti. Bugüne kadar karşıladık. Pentagon devralsın, bu ödemeyi yapsın, yoksa ben kapatıyorum interneti diyor. Evet evet Elon Musk. Ya SpaceX'in peş peşe altmış altmış attığı uydular ve Starlink'in ekonomik kapasitesi nereye geldi? Boşuna Elon Musk olmuyor. Sakın onu öyle bir magazin figürü gibi görmeyiniz. Bak adam başarmış. Gerçekten. Adam kazandı beyler. Değerlemesi şu anda yüz yirmi yedi milyar dolara yükseldi. Projenin değerlemesi. Sadece bu yıl abonelerden aldığı gelir iki milyar dolar ki dünyanın birçok kesiminde, geniş kesiminde daha kullanılmıyor.
Abonelik çalışmaları devam ediyor. Uydular da atılıyor. Tam anlamıyla hizmete girdiğinde ne kadar gelir? Ne dersiniz? Geliri ne olur? Rakamlar böyle. Peki Ukrayna ne yapacak? Gerçekten kapatır mı? Shutdown yapar mı? Yapabilir. Starlink'ler hayati önem taşıyor. Ukrayna ordusunun iletişimi, askerler, generaller, tüm haberleşme hattı Starlink sayesinde onun internetiyle sağlanıyor. SİHA'lar nasıl uçuyor? SİHA'ların üzerindeki sistemler, ya internet gerekiyor. Topçu ateşinin tam anlamıyla hedefi bulması için video destekli internete ihtiyaç varmış. Starlink sağlıyor ve tüm askeri üslerde kullanılıyor. Putin, Rus ordusu istediği kadar bombalasın, ne telefonu ne interneti kesebildi ve Ukrayna ordusu uydu desteği yukarıdan büyük uydularda da Amerika ve İngiltere casus uydularıyla da destek alıyor. Acaba kesilir mi? Ben hiç sanmıyorum.